Merhaba arkadaşlar, ben Mahsun Polat.
Ben Erhan Polat.
Biz bugün e, insanlara karşı delilik, taşkınlık yapacağız.
Yani insanları trolleyeceğiz.
Kanalım, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
İnşallah beğenirsiniz. Kanalımıza abone olun.
İyi seyirler. Nasıl vurdum ama dayı?
İyi vurdun.
Dayı bizi korkuttun ya.
He?
İyi vurdun, iyi.
Bizi korkuttun ya.
Nasıl vurdum? O ne dayı?
Al senin olsun.
Benim mi olsun bu?
He.
Ne bu?
Borç kağıdı öde.
Öyle.
Borç kağıdı mı?
Ee, yok oturamam.
Oturayım dayı şuraya ya.
Yok lan dayı, buraya oturamaz.
Niye?
Yok buraya iki kişi.
Bir kere oturayım, bir kere.
He? Oturamaz.
Kardeş buraya iki kişi.
Siz oturtturmuyorsunuz mu?
Biz özel bir şey konuşacağız kendi aramızda.
Özel, çok özel.
Niye?
Aramızda özel bir şey konuşacağız.
Ha orada yer var bak.
Bak orada yer var bak ha.
Her yeri var.
Buraya otururum o zaman. Ha buraya otururum. Oturayım buraya.
Yok oraya yok.
Niye ki?
Bilmiyorum şimdi bizim özel konuşacağımız var.
Benden de konuşun özel konuşacaklarınızı.
Yok olmaz.
Vallahi dinlerim.
Ya dinlenmeyecek belki.
Vallahi ben dinlerim. Kimse söylemem. Çok sırrıma düşkünüm.
Yok kardeş.
Vallahi çok sırrıma düşkünüm.
Bizim aramızda
Selamünaleyküm dayım.
Aleyküm selam diye.
Ne kadar balıklar?
Sazan on lira, alabalık yedi lira, on lira.
Bu, bu ne kadar bu? Bu?
O da on lira.
Bu da mı aynı on lira?
yedi lira.
yedi lira mı?
He. Temiz getireyim. Bir kilo yirmi lira.
Ben ben cezaevinden yeni çıktım da.
He.
Öyle.
Alırsan desen ona verim diye. Bu kilo on lira, bu yedi lira. üç kilo alsan yirmi lira.
Bu da mı on lira?
yedi lira.
Yok, o yedi lira.
Canlı değil.
Canlı olur mu?
Niye canlı değil?
E canlı değil.
Canlı değilse ben almam bunu.
Ya almayın.
Ben yüzdüreceğim bunu.
Ha yok.
Kovanın içine koyup yüzdüreceğim.
Yok öyle değil.
Yüzmezse ben almam ki.
Tamam sabahına.
Selamünaleyküm amca. Bir tane üzüm versene yiyeyim, üzüm üzüm.
Ne üzümü?
Üzüm.
Ha yerde.
Ne?
Yerde bak.
Üzüm üzüm hani?
Üzüm yok ya, şimdi üzüm olur mu?
Bu ne? Üzüm değil mi?
Sen çubuk mu diyorsun, üzüm mü diyorsun?
Üzüm üzüm. Bildiğimiz üzüm.
Üzüm yok ki şimdi, olmaz.
Yok mu? Var üstünde.
Hani?
Ben cezaevinden çıktım da.
Ha.
O üzüm, üzümü özledim.
Bu zaman olmaz. Bu zaman üzüm olmaz olmaz.
Ya daha çok cimrimişim be.
Geçti.
Bir tane üzüm vermiyorsun ki.
Ha bak bana var mı?
He? Şu ne?
Cimriler.
Şu, şu dalı bu tarafa eğdir bir.
Hangisi? Hani hani?
Onu eğdir. Bak içindeki ne?
Hani?
Dalı eğdir iyice bak bu tarafa.
O nerede?
O ne?
Bu mu?
Üzüm işte. Üzüm.
Bu mu?
He. Değil mi?
Çubuk bu, çubuk, üzüm değil.
Çubuk mu?
Evet. Buna çubuk derler, üzüm demezler. Üzüm.
Bir tane ver, bir tadına bakayım bir. Bir tanesinin ver tadına bakayım.
Ha, vereyim de. Bir dakika dur, vereyim sana.
He. Ve
He.
Üzüm yerinde.
He.
Gözlüğünü bir kere takayım dayı.
Ya. Olur ya, gözüm rahatsız orada.
Bir tane lütfen.
Ha.
Bir kere takayım.
Hmm.
Gözlüğünle bir tane simit yiyebilir miyim gözlüğünle?
Gözümden <laughs>
<coughs> Gözlüğünle bir tane simit yiyeyim. Ama çok çok şukar oluyor biliyor musun gözlükle simit yemek.
Allah Allah.
Bak. Hmm.
Aa, çok güzel.
Sen de ye.
Yok sağ ol.
<coughs> Döndürebilir miyim bunu? <coughs>
Döner de şimdi patron kameradan bakar, Ankara'dan arar aman abi.
Arasın, arasın. Hop döndü. Döndü. Bak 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 bak. Of. Of. Bunu bana satsana.
Neyi?
<coughs> Bunu, bunu burada bana sat bunu.
Neyi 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 satın?
Portakalı.
Portakal zaten senin abi.
Onu bana sat bana.
Tamam işte zaten senin portakal.
Ben burada burada ha burada yatayım. Sen onu bana sat.
Geç bu tarafa yat, gel bu tarafa yat.
Nerede yatayım?
Ha şurada yat amma oğlum.
Bunu bunu sat bana ama.
Satayım, sen yat.
Hadi. Bari mi? Gel portakal beş milyon portakal. Portakal beş milyona portakal. Lütfen üç olak dayı.
Ol, olmuyor.
Ha buraya oturayım üç olak.
O zaman o zaman sakıncalı bir durum çıkıyor
Hadi hadi yine üç olak hadi.
Çok sakıncalı.
ortaya.
Niye?
Sakıncalı.
Şaban gibi sakıncalı.
Niye sakın?
Çok sakıncalı oluyor.
Çok sakıncalı.
Tamam o zaman ben de aha. Aha ben de burada burada dinerim. Heh, anlat bakalım.
Yok.
Niye dayı?
Ya bizim iki kişilik aramızda.
Allah belamı versin. Aa ben de o zaman bunu yok mu? Bunu yok mu bunu? Buraya gol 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 atarım. Yemin ederim beni aranıza almazsanız gol atarım durmadan. Alın beni aranıza dayı. Alın beni aranıza. Alın beni dayı aranıza. Lütfen. Yalvarıyorum size. Beni aranıza alın. Hadi bir kere oturun.
Yok.
Yok olur da kötü olur.
O zaman Allah belamı versin hep burada gol, gol atarım. Yeminle gol atarım. Alın beni aranıza.
Yola, yola götür bakayım hadi.
Yola götür yola.
Yola mı?
He.
Siz oturtturmuyorsunuz mu?
Yola. Ya sakıncalı durum var diyor.
Oturtturmuyorsunuz mu? Bundan sonra var ya Allah belamı versin ben de oturtturmayacağım. Ha gidiyorum.
Canlı olur.
Belki şu yüzer bak. Şu canlı gibi duruyor bak.
Yok yok öyle.
Şu canlı gibi duruyor.
Öyle. Alo.
Bu buz yedireyim mi?
Ne yapıyorsun? Vallahi bu benim arkadaşım. Ee,
Alo.
Buz yedireyim mi belki kalkar.
hayır oturuyorum be.
Buz yedireyim belki kalkar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın? Vallahi satıyorum iyi.
İyidir ya, nasıl iyi mi?
Bu buz yedi mi kalkmaz mı bunlar?
Var.
Oğlan da büyüdü.
Hep iyi.
Olan Tahir, oğlana
Var var.
Daha şu şu canlı gibi canlı.
bir Tahir.
Ulan on beş kilo
Allah hepsine herkese
Abi canlı gibi değil mi şu sanki?
pulu var ya. Ağaca sazan aldık. Yok yok öyle kardeş öyle.
Bir suyun içine koyun belki, aa, şu suyun içine koyun.
Canlı diriltici he.
Dirilir belki dirilir. Dur. Dur.
Yok kardeş öyle.
Can Dayı kafası oynamıyor, oynuyor gibi değil mi bak bak. Bak kafası oynuyor gibi bak. Allah için bak. Bak. Doğru değil mi?
Doğru doğru.
Yüzdür bir tane yüzdür. Kessen onu bir.
Hı?
Kes onu bir.
Kesilir böyle balık yani.
E ne yapacağız onu?
Ne?
Kesilmezse ne yapacağız? Getir kurutayım onu, kurutayım.
Yok gerek yok.
Vallahi kuruturum.
Ulan gerek yok.
Vallahi kurutmazsam olmaz.
Yeğenim gerek yok.
Yemin ederim kurutucum. Dur. Oh kurudu bak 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 bak. Parlattım bak bak. Parlattım onu, parlattım. Vallahi parlattım. Parlamadım dayı.
Sabahla gelirsen
Allah için parlamadım dayı.
parladı parladı.
Allah için bak parlamadım.
Vallahi güzel oldu, güzel oldu.
Bak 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 bak.
Sabahla geldin mi bunu?
Erken mi geleyim?
Her gel biraz.
Bak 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 parladı parladı. Yemin ederim çok parladı. Parladı. Evime gideyim artık ben.
Git yeğenim.
Dur. Şunun ismi ne? Şunun ismi.
Sazan sazan.
Sazan mı? Ona başka isim koyayım mı?
Koy be.
Allah için. Koyayım mı? Onun adı ne olsun biliyor musun?
Ne olsun.
Rahmetli dedemin ismini koyayım ona.
Ulan koy yeğenim.
Şakir koyayım. Şakir. Şakir. Şakir yarın. Yarın kalk geliyorum Şakir. <coughs> Yarın kalk geliyorum Şakir, tamam mı? Neyse dayı. Ben gideyim, yarın buradayım, tamam mı? Şakir, Şakir'i satma kimseye, yarın uyanırsa ben alırım onu. Allah'a emanet ol. Ha. Bu.
Sen neyini özledin bunun dedin?
Ha.
Yaprağını mı özledin ne?
Yok üzümü üzümü. O yediğim üzüm yok mu?
O yaprak o üzüm değil.
Yaprak yaprak mı?
Çubuk, çubuk derler ona.
Şunu versene, o hoşuma gitti. O çok tatlı duruyor. Ha.
Şu mu? Yeşil.
Ha. Onu ver o. Bakayım.
Sen nerelisin oğlum?
Oh.
Memleket nere senin? Hı?
Çok iyi üzüm, çok.
Memleket nere?
Bir tane daha ver de ben yiyeyim bir tane daha.
Al sana bir tane daha.
Bak irisini ver, irisini.
Bak bu kalın bak.
Allah'ını seveyim ha, onu ver.
Gördün mü? Taze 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 bak.
Ver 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 ver. Dur öyle tut.
Heh.
Sen sen yedir. Sen.
Heh tut.
<coughs> Sen yedir. Böyle tut yedir. Elini tut yedir. <coughs> Hmm. Ha. Şurasını da yedir, şurası. Oh.
Al bana ben meşgulüm artık. Tut.
Ha. Güle güle dayı.
Hadi sağ olasın.
Oh. Oh. Çok iyi üzüm. Ha. Çok iyi üzüm, çok.
Var portakalı sana sattım.
He?
Sana sattım.
Kaça sattın?
Para istemez.
İstemiyor mu?
Yok.
İstemiyorum para.
Yok. Geç İlyas amcaya sor.
Bir tane de ondan ver. Bir tane de ondan ver. Bir tane de ondan ver.
Ha.
Al. Ver. Hı. Değişecek mi bununla bunu?
Yok sen sen ye sen ye afiyet olsun.
O zaman bir tane daha döndüreyim burada.
Git şurada dönder bak şurada dönder. İlyas amcanın dö dönerme korku var.
Bak. Hop. Dur dur dur. Burada döndüreyim dur. Bak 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 bak. Bak dur. Civciv çıkmayacak bunun içinden. Civciv çıkacak bak.
Bak git, git İlyas amcaya sor.
Sesini dinle de civciv çıkacak bak.
Tamam şu İlyas amcaya söylersen o, o bilir. O civcivci.
İlyas amca nereden bilecek? Dinle.
Bak o bilir. O işin ustası.
Sesini dinle, civciv çıkacak bak içinden bak. Bak. Abi. Bundan civciv çıkmayacak mı bak sese bak.
Bak. Ne çıkacağını şimdi anlarım. Diyor ki bundan civciv çıkmayacak. Ben dedim açak bakalım ne çıkacağını görürüz.
Ne çıktı?
Portakal.
Portakal mı?
Ha, yarısını verin sana.
Yarısını bana mı vereceksin? Sen verene kadar ben burayı süpüreyim. Pis olmuş buralar, ben süpüreyim burayı. Sen verene kadar ben burayı süpüreyim.
Ha?
Soy, civciv çıkarsa benim, e, içinden portakal çıkarsa senin. Bak bak bak.
Allah'ına verir. Ha.
Bak bak bak.
Şuraya bak şu, şu bak portakal kabuklar bak orada.
Dört. Ah. Ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum o zaman. Merhaba genç. Bir kere şapkanı takabilir miyim?
Sen taksana. Ya da sen tak.
Elim dolu.
Tak tak olsun. Takmayın mı? Bir kere tak ya.
Sen tak.
Bir tane tak bir kere. Hadi tak. Bekliyorum. Yakıştı mı? Yakıştı mı?
Hı.
Buna mı daha çok yakıştı, bana mı? Buna mı daha çok yakıştı?
Aynen, senin kulaklar dışarıda kaldı.
Büyük mü diyorsun şimdi benim kulağıma?
Dışarıda kaldı.
Büyük mü küçük mü kulağım? Görüşürüz. Kadrimi kıymetimi, sana olan sevgimi bir sensiz aşkım ne yarar ki? Hasrete vurdum, yerlere attım, yaralar attım, affederim.
Ne maceracı almışsınız ya.
El, el sallasana bir dayı.
He?
El salla.
Hadi bakalım hadi.
YouTube için biz video çekiyoruz. El sallar mısınız bir kere?
Kardeş ben burada hamıda kalkarım, sen şarkı söyle.
El salla.
Hamıda kalkarım diyor, sen şarkı Tamam salladım.
El salla bir kere, el salla.
Kameralara çıktın mı?
Çektim.
Ben
İkili seksen seksen yazarsan çıkarsın.
Ne yapacağım?
YouTube'a ikili seksen seksen.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza sakın abone olmayı unutmayın.
Belki bu videoda beni hiç görmediniz ama diye başka videolarda e, karşınızda olacağım. Kanala e, sol alt taraftan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.